1 Şubat 2022 Salı akşam. İstanbul'un şu çileli trafiğini gözlerimle canlı canlı görüyorum. Aman Allah'ım. Trafik durmuş, ilerlemiyor. Böyle çile, enteresan. Bir de yol yaptık diyorlar. Şöyle yol yaptık, böyle yol yaptık. Kendi kendilerini avutuyorlar. Yazıklar olsun yahu. Şu yola bakın, şu yollara. Trafiğe bakın, trafiğe. Trafik durmuş. Ta ileride bakın, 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 bakın. Ta nereye göstereyim ben size ya? Tüh, şuraya bak. Şu ışıkları görüyor musunuz? Işıklar ileride. Trafik durmuş orada, durmuş. Yavaş yavaş, kaplumbağa gibi yavaş yavaş. Şurada bak, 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 bak. Şurada. Trafik tıkanmış. O araba ben önce geçeceğim, o araba ben önce geçeceğim diye birbirlerine çalım atmaya çalışıyorlar. Trafik arkada tıkanmış. Akmıyor, akmıyor, akmıyor. Ha şuraya bakın, şöyle, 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 şöyle. Trafik bu ya. İstanbul trafiği. Başakşehir'de burası. Başakşehir, İstanbul'un Başakşehir tarafı. Araçlar gitmiyor ki. Yerinde duruyor. Bakalım bir de şuraya. Trafiğin tıkandığı yerler daha ileride var. Bir de ta ileride, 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 ileride. Ya. Aha. Gitmiyor. Trafik öyle duruyor. Gelelim bu tarafa. Ne burası? Mall of İstanbul yazıyor karşıda. Mall of İstanbul. Moloz İstanbul gibi bir şey. Şöyle bir kenarda bakalım. Ondan sonra trafik durmuş durmuş. Gitmiyor ki. İleride. Pencereden de tam net alamıyorum görüntüyü ama şurada biraz görüntü var. Kırmızılı, beyazlı ışıklar. Kırmızı ışıklar duruyor. Yerinde duruyor. İlerlemiyor. İleri gitmesi gerekirken gitmiyor. Mall of İstanbul. Moloz İstanbul gibi bir şey ya bu. Moloz İstanbul. Hey yavrum benim Moloz İstanbul. Sen hakikaten moloza dönmüşsün ya. Modern İstanbul. Herkesin can attığı İstanbul denen yer ne hale gelmiş? Trafik gitmiyor ki arkadaş. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Durmuş orada. İnsanlar evlerine mi gidiyor ki bu saatte evlerine gidiyordur.
Yani böyle olur mu ya? Allah'a şükür ben burada yaşamıyorum yahu. Yaşanmaz mı memleket bu İstanbul ya? Yaşanır mı arkadaş? Derdi çok. Trafiği dertli. Mall of İstanbul, Moloz İstanbul, Moloz İstanbul. Hey yavrum benim be. Ne Moloz İstanbul'muşsun sen be arkadaş. Arkadaş bu ne ya? Bu ne yahu? Trafik akmıyor yahu, akmıyor, akmıyor, akmıyor. Böyle trafik mi olur ya? Ha böyle gelen kırmızılara bak. Kırmızılar duruyor ha. Kırmızılar aynen duruyor burada. Böyle yaklaştırayım, uzaklaştırayım. Net örüntü almaya çalışayım diyorum. Ha, şurada biraz görüntü net gibi. Ama kırmızılar duruyor. Mall of İstanbul. Moloz İstanbul. Hey yavrum İstanbul. Ne hale sen düşmüşsün böyle ya. Trafiğe bak, trafiğe. Aman Allah'ım. Trafiğe bak, trafiğe. Trafik gitmiyor ki. Duruyor yerinde. Aa şurada bak. Şöyle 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 şöyle. Yazıklar olsun size lan. Ben geçeceğim, o geçecek. Ulan birbirlerine saygısı da yok bu. Ha şurada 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 işte bak şurada. O ben geçeceğim, o ben geçeceğim. Sen nah geçersin birbirinizi. Trafiği ancak böyle yavaşlatır, durdurursunuz. Arkadakileri durdurursunuz. Yol dar ya, dar dar dar. Niye geniş yapmadınız arkadaş dönmek için? Arazi mi yok bak? Arazi de var oralarda. Arkadaş bu ne ya? Bu ne biçim mühendislik harikası? Ne diyeyim ben size ya? Mall of İstanbul. Moloz İstanbul. Moloz, moloz, moloz. Ne hale gelmişsin sen ey İstanbul. Sana acıyorum. Acıyorum sana.